Evet, merhabalar. Şimdi e, Lego Technic e, kırk iki yüz otuz altı John Deere doksan altı yirmi R four wheel drive traktörün incelemesine e, başlıyoruz. Evet, önce kutudan başlayalım. Kutumuz bu şekilde. E, bu arada modelin e, bitişinde şöyle artan parçalarımız var. Bunlar fazla parçalar. Bunları da bir göstereyim. Evet, e, kutunun yandan şöyle gösterebiliriz. Buradan böyle gösterebiliriz kutumuzu. Kutumuz böyle. Burasını da gösterelim kutunun. Arka kısmını da gösterelim. Evet, burası da arka kısmı. Modelin özellikleri. Bunları ben de göstereceğim size. Nasıl özellikler olduğunu falan filan. Bunları göstereceğiz. Şimdi bir de kitapçıklarını da koyalım modelimizin. İki tane kitapçığı var. Şöyle koyalım. Evet. Ee, birinci kitapçıkta şöyle elime alayım, göstereyim. Bu da bu arada stickerlarımız da bunlar e, modelden çıkan stickerlar. Sarp'cığım kenara koyar mısın? Teşekkür ederim. Bu kitapçıkta üç paket çıkıyor. Bu üç paketin e, yapımı var. Şöyle bir inceleyelim isterseniz. Bunları zaten
Buna benzer bir şey daha varmış.
ne varmış?
Buna benzer bir tane şey var. Dondurmacı kamyonu. Bunun şu arkasına benziyor.
Öyle mi?
Evet.
Evet, bu kitapçık toplamda doksan bir sayfa. Toplamda doksan bir sayfa. Bunu böyle koyuyorum. Diğer kitapçık iki, iki numaralı kitapçık. O da e, dört nolu paket, yani Romörk'ün yapımını anlatan kitapçık. O da bu şekilde. E, bu da kaç sayfaymış bir bakalım. kırk altı sayfa. Bu da en son Romörk'ün bitirişi.
En sonunda hangi parçalar olduğuna bakabilir miyim?
Heh, şurada bakabilirsin tabi. Bu şekilde. Al.
Bir sürü güzel parça var.
Evet, şimdi modelimizi incelemeye geldi. Ee, öncelikle şeyde e, taktığımızda, Romörk'ün de taktığımızda bayağı güzel gözüküyor. Şöyle hareket ettirelim. Bayağı güzel böyle hareket etme, bu direksiyon olayı falan filan güzel. Yaparken bayağı keyif aldık. Sonra şunu böyle kaldıralım. Bu, bakın burada böyle bu şekilde kalkıp inebiliyor modelimiz. Ee, öteki taraftan da göstereyim.
Evet, burada şurada bir mekanizma yapmışlar. Çok güzel, böyle indirebiliyorsunuz. Kaldırıyorsunuz. Bayağı sevimli, hoş bir sistem yapmışlar. Ayrıca arka römorkün arka tekerlekleri böyle hareket edebiliyor. Evet, traktörümüzün de direksiyon mekanizmasına zoom yaptım. Bakın burada böyle dişli bir sistem var. Bu sistem sayesinde dönüş yapabiliyor. Ortadan, göbekten bükülüyor. Böyle bir sistemi var. Evet, traktörümüzün ile römorkün bağlantı yerinde de böyle bir şey düşünülmüş. Şuradan da çıkarılabiliyor. Şu parçayı çıkartarak, bir dakika. Şöyle çıkartmaya çalışayım. Evet, birbirinden ayırabiliyorsunuz. Bu şekilde birbirinden ayırabiliyorsunuz. Evet, traktörümüzü arazide deniyoruz şimdi. Arazide. Yani bir şey fark ettik traktörümüzün. Böyle geri geri giderken, geri geri giderken e, tabii römorkümüz böyle buradan tık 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 bakın arka teker sürtmeye başlıyor. Ona dikkat edeceksiniz. Böyle sürebiliyorsunuz. Sarpın üzerine doğru getiriyorum. <laughs> Bakalım.
Şuradan değil mi?
Evet. Sür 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 sür.
Oo. Yarış arabası olsa hmm, yaptıracaktım.
<laughs>
Hızlı gitme, hızlı götürmek çok daha iyi.